Uçan Kuş T V ekranlarından herkese selamlar. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazanımız mübarek olsun. Her sahurda ve iftarda kıymetli hocamız Profesör Doktor Caner Taslaman'la beraberiz. Hocam nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Beraber olmak, Kur'an üzerine konuşmak, İslam üzerine konuşmak bizim için zevk. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sağ olun hocam, çok şükür. Bundan daha önemli bir gündem, gerçekten bundan önemli bir konu bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Caner hocamızın en son çıkan Hayretten Hayranlığa Aforizmalarım kitabındaki aforizmaların üzerinde duruyoruz. Burada gerçekten felsefeden bilime, ilahiyat alanından birçok meseleye kadar, evreni tasvirimize kadar çok özel sözler var. Bunları açmaya çalışıyoruz. Belirlemiş olduğumuz cümleler üzerinden hocamızdan değerlendirme istiyoruz.
O cümlede ne demek istediğimizi, yani ne, neyi anlatmak istediğimizi konuşurken zaten işte Ramazan'la, İslam'la, Kur'an'la ilgili konular gündeme geliyor.
Evet, yine şunu da hatırlatalım. Yine hocamızın en son Neden Müslümanım adlı kitabının, her iki kitabının da ücretsiz P D F'ini caner taslaman nokta com üzerinden ücretsiz bulabilirsiniz. Şimdi hocam birkaç tanesini seçmiştik. Hemen başlayalım istiyorum. Vakti e, iyi kullanalım. Kur'an'la çatıştığında arzularını da alışkanlıklarını da çiğne ve parçala demişsiniz. Yani bir arzularımız var. Bunların Kur'an'la çatışması halinde bunları çiğneyip parçalamamızı söylüyorsunuz.
Şimdi niye böyle bir şey diyorum? Yani bunun nedeni belli. Kur'an'ın ne olduğuna cevap verirsek neden böyle bir şeyi söylediğimi e, daha iyi anlarız. Kur'an Allah'tan insana gelen bir mesaj. Biz daha evvel yoktuk. Yani daha evvel bir sperm bile değildik. Yani bundan kısa bir süre önce spermdik de ondan önce o bile değildik. Bir yokluktuk. Şu anda görüyoruz, işte işitiyoruz, ellerimiz var, bize hizmet ediyor, ayaklarımızla yürüyoruz, hafızamızla sevdiklerimizi tutuyoruz. Midemizde işte birçok şey belli şekilde hazmediliyor falan filan. Bütün bunları saydığım sistemlerin hepsine, her şeye Allah sayesinde sahibiz ve buradayız. Peki biz Allah'ın bizden ne istediğini, burada oluş sebebimizi, ne yapmamız gerektiğini neyle öğreniyoruz? Allah'tan insana mesajla öğreniyoruz. Peki o mesajın ismi ne? Kur'an. Kur'an bizi yaratan Allah'ın bize mesajı. Yani bizim yaratıcımızla irtibat noktamızın adı Kur'an. Yani arzuları, alışkanlıkları insanın Kur'an'la çatışabilir mi? Tabii ki çatışabilir. Nedir? Diyelim ki insan bir yerde ticarette e, diyelim ki dolandırıcılık yapmak istiyor. E, Kur'an'da tartıda ölçüde hile yapmayın. Haksızlıkla işte başkalarının parasını yemeyin. Rüşvet vererek e, başkalarına haksızlık yapmayın anlamına gelen birçok ayet var. Böyle bir arzun varsa işte para kazanmada diyelim ki üç kağıt yapmak şeklinde veyahut da e, dolandırıcılık yapmak şeklinde. İşte Kur'an'ın bir emriyle bu çakışıyor.
E, veyahut da ne bileyim ki paran var, şeyin var, kendi imkanlarından, Allah'ın sana nasip ettiklerinden fakirlere, muhtaçlara hiçbir şekilde vermiyorsun. Yani onu sırf kendine ayırmak, kendi zevkin için bir tek harcama diyorsun. Ama Kur'an'daki emir var yani. Allah'ın bize verdiği imkanlardan başkalarına da vermemiz e, söyleniyor. Şimdi diyelim ki böyle içimden bir arzu geçiyor, bu paraya ben sahip olayım diye, değil mi? Veyahut da böyle bir diyelim ki belli bir alışkanlığımız var. Diyelim ki zina gibi bir alışkanlığımız var veya domuz eti yemek gibi bir alışkanlığımız var. Bunlar Kur'an'la çatışıyor bu alışkanlıklarımız. Veyahut da o arzularımız çatışıyor. Şimdi bu durumda Kur'an'la bunların çatışması demek şu demek. Aslında yaratıcımızın istekleriyle çatışıyor. Çünkü Kur'an demek yaratıcımızın isteklerini öğrendiğimiz kaynak demek. O zaman bir insanın bütün organlarımızı veren Allah'la e, bir isteğimiz, arzumuz çatışıyorsa ne yapmamız lazım? Tabii ki tercihimizi Allah'tan yana kullanmamız lazım. Zaten bu dünya İslam'a göre nedir? Bir imtihan dünyası. İmtihan dünyasında olması ne demek? E, karşımıza belli fırsatlar çıkacak. Arzularımız, alışkanlıklarımız gerekirse onu da isteyecek. Biz ona rağmen hep Allah ne istiyorsa Allah'ın yanında olacağız. Allah'ın belirlediği yolun üstünde olacağız.
Çünkü ben bana ait değilim ki hocam.
Evet.
Ben bana ait değilim ki. Ben aslında kendime bir emanetim. Yani bedenim bile bir emanet, hayatım bir emanet. O kadar güzel bir yerden giriş yaptınız ki hocam. Yani yokluk aleminden varlık alemine getiriyor Rabbimiz ki herhalde bu insan için en büyük rızık bu olsa gerek. Yani varlığın kendisi en büyük rızık olsa gerek. Varlık aleminden canlılar içerisinden seçiyor. Canlılar içerisinden akıllı, iradeli ve vicdanlı varlıklar içerisinden seçiyor. Ve sahip olduğumuz aslında her şeyin kaynağı Allah olunca her ne kadar bazen nefsi arzularımızla çatışsa da dediğiniz gibi bu emanete, hayat emanetine, beden emanetine sahip çıkmak gerekiyor herhalde.
Tabii ki. Ya burada imtihan dünyasındayız. Yani hiçbir şey tesadüfen ortaya çıkmıyor. Yani sonuçta bizim vereceğimiz paraya, fakirle vereceğimiz şey Allah'ın ihtiyacı yok. Hı hı. Fakat biz aslında vererek e, fakirlere kendimizin ne olduğunu gösteriyoruz veya vermeyerek kendimizin ne olduğunu e, gösteriyoruz. Zaten dünya hayatı kısacık gideceğiz. Yanımızda hiçbir malı şunu bunu götüremeyeceğiz. Ama imtihan dünyasının gereği işte bu dünyada işte acılar var, sıkıntılar var, eksiklikler var. Bu ortamda biz kendimiz ne yapıyoruz? Acısı olan insanların acısını paylaşıyor muyuz? Kendimiz sıkıntılardayken Allah'a gerekli şekilde dua ediyor muyuz, yöneliyor muyuz? Yani bu imtihanın e, bir şartı bu dünyada belli insanlarda eksiklikler, sıkıntılar, üzüntüler olması. Bizim bu şartlarda ne yaptığımızı göstererek e, biz kendi değerimizi veya değersizliğimizi e, oluşturuyoruz. Kendimizin Allah katındaki değerini oluşturuyoruz. Bu yüzden insanın karşısına her çıkan şey bir fırsattır. Bir fakirin çıkması bir fırsattır. Bir üzüntüsünün, sıkıntısının çıkması bir fırsattır.
Allah'a iyi bir kul olduğunu göstermesi için, Allah'ın istediği şekilde erdemli davranmak için bir fırsattı.
Peki bu duyarlılığı her an nasıl daimi hale getirebiliriz? Çünkü insanız, unutuyoruz ve gafletlerimiz var. Yani bazen dünyalık meselelere çok dalabiliyoruz. Hatta belki de Ramazan bu anlamda bize bir duyarlılık, bir motivasyon kaynağı sağlamış oluyor ama hani bir haksızlık ya da ne bileyim hocam bir kötülük karşısında o duyarlılığı kaybetmeme adına nasıl zinde tutabiliriz peki?
Şimdi aslında Kur'an'ın verdiği reçeteyi uyguladığımızda bu hallolur. Kur'an'ın verdiği reçetede ne var? İşte günlük namaz var. Günlük hı hı. namazı kılacaksın. O her an namazı yani günlük olarak kılmak düzenli olarak Allah'la irtibatı sağlıyor. Ramazan geldi mi işte o bir ay orucu tutacağız. O bir ay insanı özel bir atmosfere sokuyor. Ve yine Kur'an'ın söylediği Kur'an üzerine düşünerek Kur'an'ı okuyacağız. Kur'an'ı okumayı hayatımızın bir parçası hale getireceğiz. Anlayarak okuyacağız. Yani Kur'an'ın verdiği bu reçeteleri uyguladığımızda işte o duyarlılığı devam ettirebiliriz. Yani bunun için böyle çok özel, sihirli şeyler bulmaya gerek yok. Kur'an'ın söylediği yaşam tarzını, ki Kur'an'ın söylediği demek Allah'ın istediği, Allah'ın emrettiği ve tavsiye burada değil mi? Kur'an'da emirlerle beraber tavsiyeler de var.
Evet, tavsiyelerden.
Yani bunları yapmak aslında reçetenin kendisi. Yani bunun dışında bence bir reçete aramaya gerek yok. Bunu en titiz şekilde yaparsak bence gerekli şekilde Allah'la da bağı kurabiliriz. E, tabii ki bir gayret de gerekiyor insanın zihninde. Gerekli konsantrasyon gerekiyor. Yani biz birazcık konsantrasyonumuzu kaybedince sanki sonsuza dek bu dünyada kalacakmış gibi dünyayla ilgili hırslarımız ön plana çıkıyor. Bakıyoruz birçok insan yani biliyor, yani bilmem kaç yaşına gelmiş, ölmesine artık çok az kalmış. Yine de dünyayla ilgili hırsı hiçbir şeyi kesilmiyor.
Hiç ölmeyecekmiş gibi değil mi hocam yani?
Hiç ölmeyecekmiş gibi. Aslında yeni her insana ölüm yakın. Yani yeni doğan bebeğe bile yakın. Yani düşünelim, dünya dört buçuk milyar yıl önce yaratıldı. yüz yıllık bir insan ömrü bile değil.
Hiçbir şey değil hocam.
Yani bir insan bir yaşındaysa bile ölüm çok yakın ifadesini kullanmak yani abes bir şey değil aslında. Yani ölüm çok yakın, herkese çok yakın.
Biz sanki pek yaklaştırmadığımız için bize öyle geliyor değil mi?
Böyle se, hani seksende, doksanda, yetmişte, altmışta olunca değil yani. Doğduğumuz anda bile ölüm çok yakın. Görüyoruz işte, herkes görüyor. Zamanı ne kadar hızlı geçtiğini görüyor. Sonuçta günün sonunda öldüğümüzde tek kâr ne olacak? Yani dünyadaki bir tapular olacak mı acaba?
Salih amellerimiz herhalde değil mi hocam? Evet.
Böyle böyle ahirete tapu götürdüm. Falanca arsalarım var falan. Ya dünyada arsam vardı, bana da buradan bir arsa verin. Dünyamdaki tapuyu size verin desek bir geçerliliği var mı? Böyle bir şey yok. Veya dünyada yani Allah'ı memnun etmeyi bir kenara bırakıp başka insanları hep memnun etmeye çalıştık. Yani insanları mutlu etmek, insanların iyiliğine çalışmak. O Kur'an, o da bir ibadet.
Tabii ki önemli. Evet.
Yani Kur'an'da insanları e, mutlu etmeyle ilgili, onların faydasına çalışmayla ilgili de ifadeler, işte fakirlere vermek zaten böyle bir şey. Ama bir de şey var, yani bazı e, sen insanlar Allah'ın istediği gibi kul olmak yerine arkadaşlarını, işte onları mesela mutlu etmeye çalışıyorlar. E, onlarla beraber haramlara dalıyorlar. Onlarla beraber ha, mutluluğu orada arıyor.
Mutluluğu da burada arıyorlar hocam. Sonra en ufacık bir olumsuzlukta da adeta dünyaları başlarına yıkılıyormuşçasına bunalımlı bir atmosfer. İşte arkadaş ortamından, aile ortamından, akraba ortamından dolayı sürekli dem vuran insanları hep etrafımızda görürüz.
Ondan sonra ölünce ne oluyor? Yani işte dünyada mutlu etmeye çalıştığım insanların hafızalarından benimle ilgili her şey silinecek. Onlar ölünce. Ben ölünce benim hafızamdan da onlarla ilgili her şey silinecek. Ama Allah'ın zihninden hiçbir şey silinmiyor. Bizim iyiliklerimiz, kötülüklerimiz, gevşekliklerimiz, sahtekarlıklarımız, dürüstlüklerimiz, yani bizle ilgili olumlu olumsuz her şey Allah'ın hafızasında devam ediyor. O zaman yani akıllı bir insana, vicdanlı bir insana yakışan şey Allah'ın istediği gibi bir yaşam sürüp yani ahirette de kendi üzüleceği bir manzaranın karşısına çıkmaması.
İnşallah hocam ya. Ramazan'da buna fırsat bilip belki de e, bir şeyleri daha da arttırmak gerekiyor. Yine diğer bir hocam aforizmada sayfa kırk sekizde şöyle diyorsunuz. Kur'an Allah'tan olduğu için insanüstüdür ancak dili, harfleri ve cümleleriyle insanlar içindir. Yani iki boyutundan herhalde Kur'an'ın bahsediyoruz.
Tabii.
Allah tarafından gelen bir boyutu, bir de insana hitap eden bir boyutu. Benim aklıma hemen şu gelmişti hocam. Özellikle Kur'an'da birçok yerde biz mesela her peygamberi kendi e, lisanıyla gönderdik, kavminin kendi diliyle gönderdik ki hani anlasınlar diye hep e, söyler Kur'an. Evet.
Evet, yani şimdi Kur'an'ın Allah'tan olduğunu belirlemek, yani kitaplardan bir kitap muamelesi yapmamak çok önemli. Değil mi? Yaratıcımızla irtibat noktamız Kur'an. Şimdi Kur'an'ı bir kere bu saygıyı göstermek, buraya koymak lazım. Bununla beraber şunu da bilmek lazım. Kur'an insana bir hitap. Yani Kur'an'ı vahyeden Allah, fakat Kur'an'ı nasıl anlayacağımızı bize ayrıca vahyetmiyor. Yani Kur'an'ın kendisi vahiy. Falancaların işte Kur'an hakkında yazdığı kitaplar ne kadar başarılı olursa olsun onlar ayrıca Allah'ın kitabı değil. Allah'ın kitabı olan Kur'an. Ve Kur'an insanlar için inmiş bir kitap. Şimdi insanlar için inmiş bir kitap olunca e, buradan şunu e, bir kere insanın anlaması lazım. Yani benim bu kitabı anlamam lazım. Çünkü benim ne yapacağımı söylüyor, nasıl inanacağımı söylüyor, nasıl eylemde bulunacağımı söylüyor. Benim hayatımı düzenlemem, hem imanımı hem eylemlerimi düzenlemem için gelmiş bir kitap. İnsanlar için bir kitap olması demek, işte bizim okumamız gerektiği demek. Bir de sadece bir iki insan için değil. Yani falanca anlasın da bana anlatsın. Bizim mahalledeki falanca bilmem ne efendi anlasın bize Kur'an'ı anlatsın diyebileceğim bir kitap değil.
Ya da meslek grupları için de diyebiliriz değil mi aynısı hocam?
Ha, yani o, Allah Allah,
Yani illa akademisyenler ya da işte hocalar okuyup anlayacaklar diye bir şey de yok herhalde.
Allah o mahalledeki X efendiye Kur'an'ı vahyetmedi. Ona da vahyetti de yani bize de vahyetdi. Sadece ona vahyetmedi. Yani benim de anlamak şey, benim için gelmiş bir e, kitap. Birisi hepimizin Kur'an'ı anlamaya çalışması e, önemli. Bunun yanında şu da önemli. Bizim anlayışlarımız insani. Kur'an Allah'tan ama anlayışlarımız insani. Bu da şu demek, Kur'an'ın anlaşılmasında bazen hatalar olabilir.
Buna da dikkat etmemiz lazım. Burada ne yapılacak? İşte yine Kur'an'da bir ayette geçiyor. Onlar ki sözü dinlerler, en güzele uyarlar şeklinde. Kur'an'ın bazı ayetlerinde ilgili farklı görüşler ortaya çıkıyorsa burada da insana düşen bunların hiçbirinin vahiy olmadığını hiçbir görüşün bilerek farklı görüşleri değerlendirerek en iyisini bulması. Sonuçta Allah hepimizi hangi koşullarda olduğumuzu, e, çabamızın samimi olup olmadığını biliyor. Yani insanlar dünyada bir de şöyle e, bir şey düşünün. Yani mesela diyelim insanlar dünyada bir ev almak istiyorlar. Bir ev almak için on yıl, yirmi yıl uğraşan var. Kendi iş yerinde diyelim marangoz işte daha güzel çiviyi çakmak için teknik geliştiriyor. Daha iyi bir çekiç almaya çalışıyor. Falancadan gidip soruyor işte daha iyi testere nerede, zımparası nerede veya daha iyi ağacı ya daha ucuza ağacı nasıl alabilirim, değil mi? Marangozluk işini yaparken böyle bütün detayları çözerek ederek yapıyor. Oradan para kazıyor, parayla diye bir ev alıyor kendine. Yani bir dünyevi mekan için bile müthiş bir emek sarf ediliyor.
Evet.
Şimdi Kur'an'la ilgili bazen bir şey anlaşılmayınca, bir sorun olunca insanlar diyor ki ya böyle olmasa hemen pat diye anlayalım. Tamam. Yani hemen anlayabiliyorsan anla ama yani Kur'an'ı anlamak için de bir emek vermekten kaçma.
Emek, evet.
Bak dünyada bir dünyevi ev almak için on yılını yirmi yılını veriyorsun. Kendi mesleğinde nasıl daha iyi yaparım, nasıl daha ucuza şunu alırım, şuradan nasıl tasarruf ederim, çi, çiviyi nasıl daha iyi çakarım diye kılı kırk yarıyorsun.
Kılı kırk yarıyoruz adeta, değil mi? Evet hocam.
Ki güzel mesleğinde tabii ki özelleşeceksin. Ama sen ahirette dünyadaki bir evden çok daha fazlasını istiyorsun. Ahirette sonsuza dek güzel mekan istiyorsun. Ahirette sonsuza dek mutluluk istiyorsun. Sevdiklerine kavuşmak istiyorsun. Yani dünyadaki bir evin yanında e, esamesi okunmayacak bir şey değil mi onun yanında? Sen ahirette bu kadar çok şey istiyorsun. E, ama bunun için hiçbir emek vermek istemiyorsun. Her şey hazır olsun, pat diye olsun, bana söylensin. Ben de işte azıcık bir şey yapıp dinle ilgili sorumluluğumu yapayım. Yani dinin her şeyden önemli olduğunu söylemek aslında Allah'ın her şeyden önemli olduğunu söylemektir. Çünkü din Allah'la bizim irtibatımız. Kur'an Allah'la irtibatımız. Yani bunu hiç unutmayalım. Ee, dinden bir şeyi önemli tutmak demek, dini şeyden, bir şeyi Allah'tan önemli tutmak demek. E, bu da ne akılla ne vicdanla e, uzlaşabilecek bir şey değil.
Gerçekten hocam insan kendi üzerine aslında bir gözetleyici. Aklıma şu ayet geldi. Hani diyor ya Rabbimiz işte oku sicilini, oku kitabını. Bugün sen hesap görücü olarak kendi kendine yetersin. Yani biz biraz kendimizi de bir yoklayıp düşünsek. Yani ben şu an kendime bakarak gerçekten cenneti hak, hak edebildiğimi, yani e, o hani e, ebedi saadete ulaşabileceğimi e, kendime yakıştırıyor muyum diye belki biraz böyle nefis muhasebesi yapsak, biraz kendimizi görmeye başlasak daha etkili olacaktır herhalde ama bu dediğiniz hocam çok önemliydi.
Tabii.
Hiçbir yorumu mutlak doğru bilmemek, değil mi? Yani insan kendi kabı, kendi ölçüsü kadar e, yorumları seçerek e, doğru görüşe ulaşmaya çalışacaktır herhalde. Yani hata da yapabiliyor olabiliriz. E, onda da herhalde Allah'ın affına sığınmak en doğrusu olacaktır herhalde.
Elbette.
Hocam yine diğer bir aforizmada diyorsunuz ki, Kur'an kendi gücüyle yokluğu aşma imkanına sahip olmayan aciz insana, kendi gücüyle yokluğu aşma imkanına sahip olmayan aciz insana tüm dertleri giderme kudreti tekelinde olan yaratıcı ile bağ kurdurarak Allah'ın yeryüzündeki ipi, yani hablullah vazifesi görmektedir. Bir yandan çok aciz bir insan, öbür yandan kudreti sonsuz, çok büyük bir güçten bahsediyoruz Rabbimizden.
Ve aciz insanın da müthiş istekleri var, müthiş arzuları var.
Hatta bir türlü bitmek bilmeyen istek ve arzular var. Ve bu arada da hocam Kur'an'ı bir hablullah diyorsunuz değil mi?
Yani Allah'ın yeryüzündeki ipi. Aslında ben şöyle bir benzetme de yaptım Neden Müslümanım kitabımda. Belki o benzetmeyi anlatırsam burada ne demek istediğimi anlatırım. Yani dünyadaki insanın durumu Allah'la bağ kurmadığında adeta uçsuz bucaksız bir çölde derin kuyudaki bir insana benziyor dedim. Derin kuyu kapkaranlık çölün ortasında hiçbir çıkış yok. O kuyuda artık e, tamamen bir ümitsizlik durumu var gibi gözüküyor. Sonra insan bir bakıyor ki aslında o kuyuda bir merdiven geliyor. Bir merdiven var. O kuyudan bir çıkma imkanı var. Buna karşıt bazı insanlar da o merdiven oradayken türkü söyleyip orada çekirdek bulmuş yerde ya sonra o merdivenle ilgilenirim diye çekirdek çıtlatarak oradan vakitlerini geçiriyorlar. Yani merdivenle kurtuluş ümidiyle e, ilgilenmiyorlar. Şimdi bu duruma benziyor dünyadaki birçok insanın durumu. Aslında bizim ölüme karşı gidişimiz bir yerde o işte buradaki çaresizliğimiz, yakınların ve bizim ölümle yok olacak olması o uçsuz bucaksız çölde derin kuyudaki insanın durumu gibidir. Yani o derin kuyudaki bir insan kendini çaresiz, kurtuluş yok gibi hisseder. Çölden hiç geçen yok, o dipsiz bir kuyuda. E biz de ölüme doğru baktığımızda eğer ki Allah'la irtibat kurmazsak ölüm kaçınılmaz. Ve sadece beni değil sevdiklerimi de alıyor. Ve her dakika oraya doğru yaklaşıyoruz. Her dakika. Yani bu programa başladığımızdan bu ana kadar bile ölüme aslında biraz daha yaklaştık. Böylesine zahiren baksak ümitsiz bir şey var. Ama oradan bir anda bir bakıyor ki insan işte o kuyuda bir orada merdiven var aslında, çıkış merdiveni var. Orada onu kurtaracak. Oradan sonra o merdivenden çıktıktan sonra onu gerekli yere götürecek arabası, bütün teçhizat da var.
Ama biz çekirdek çıtlatanlar gibi herhalde biraz duyarsızdır.
E, işte şimdi o çekirdek çıtlatanlardan mı olacağız, o merdiveni mi kullanacağız?
Kullananlar, evet.
O merdiven işte aslında Kur'an. Bu dünyada insana diyor ki aslında ölüm yokluk değil. Senin için yokluk değil, sevdiklerin için yokluk değil. Ahirette sevdiklerinle kavuşma var. Kendinin yeniden yaratılması var. Seni bak yoktan Allah yarattı. Seni yoktan yaratan Allah için senin o kemiklerin çürüdükten, toz toprak olduktan sonra bir kere daha yaratmak çok kolay. Sen evvelden hiçken yarattın. Öldükten sonra yaratmak nedir ki?
Yokluktan yaratmış bir Allah için, evet.
Yaratmak için diyor. Ve bunu ma- madem ki sana vaat ediyor, elbette bu olacaktır. Yani bundan hiç şüpheye düşme. Allah için bu çok kolaydır. Dediğim Kur'an Allah'la bağ kurdurarak işte o bağın da ismi ne? O Hablullah. Allah'ın ipi. Çünkü Allah'la kurduğumuz ip, e, bağ o, o iple oluyor. Kur'an ipiyle oluyor. Yani adeta işte o o yüzden o çöldeki, o kuyudaki merdiven Kur'an. Oradan çıkartıyor bir işi. Şimdi o ölüme bakış bir anda değişiyor.
Artık ölümü yokluk, o çöldeki kuyu gibi bir yer görmüyorsunuz. Aslında ölümü e, bir bekleme salonundan sonra gerçek ana salona geçiş için bir bekleme gibi görüyorsunuz dünyayı.
Ama hocam iyi ki var ya. Gerçekten ölüm korkusu insanlarda çok sık rastlanan bir şey. Özellikle dünyada biriktirilen anılar, güzellikler. Yani bazen o an bize kötü gelen şeylerin bile sonradan bakılınca güzelleşmiş olması. Yani o tabloda bir yere ait olduğunu görüyorsunuz. E, sevdiklerimizi kaybediyoruz.
Evet.
Bunların korkusu var. Sahip olduğumuz şeyler var. Yani dediniz ya işte o kadar insanlar uğraşıyorlar, e, yıllarca emek veriyorlar. E, dört duvar arasında bir yere sahip olabilmek için vesaire. E, gerçekten bu ölüm korkusunu herhalde giderebilmenin de e, bu yokluktaki de herhalde en güzel ip Allah'ın uzatmış olduğu ip. İyi ki var diyoruz elhamdülillah.
Tabii, hay- tabii hayatın anlamı başka türlü olmaz. Yani yokluğa doğru gidip de her şeyin bir ölümle son noktada e, duracağını zanneden insan için hayatta hiçbir şeyin anlamı olamaz. Sadece işte karizma, para gibi hırslarla dünyada bir kendimize bir vakit geçirme, bir ölüm anını bekleme gibi bir durum var. E, ahirete inanmayan için.
Evet. E, İyi ki o Allah'ın ipi var. O zaman o herhalde ipin hocam e, kıymetini kıymetini bilip e, hakkını herhalde vermek gerekiyor.
Evet. De, kıymetini bilelim.
Bir aforizmamız daha var hocam. Şöyle diyorsunuz. Kur'an'da peygamberimizin putperestlerle antlaşma imzaladığını görüyoruz. Müslümanların iletişime geçemeyeceği bir ötekisi yoktur demişsiniz.
Şimdi evet, yani Kur'an'da görüyor. Mesela Tövbe suresinde bu gözüküyor değil mi? Peygamberimiz işte putperestlerle bir anlaşma imzalıyor ve Kur'an'da o anlaşmanın şartlarını bozanlarla ilgili ifadeler var. Anlaşmanın iyi gözetenlere karşı da anlaşmanın gereğini yapılması söyleniyor. Hı hı. Şimdi bu anlaşma kimle imzalanıyor? Önce onu saptayalım. Hazreti Muhammed'i, yani Peygamberimiz, Allah'ın gönderdiği elçiyi öldürmeye kalkanlarla anlaşma imzalanıyor. Ee, Yani şimdi günümüzde de birçok insanın kötü olduğunu söyleyebiliriz. Falanca kötü, şudur kötü. Ama Allah'ın gönderdiği bir peygamberi ve onun mesajını yok etmeye kalkanların kötülüğü kadar değil mi? Hiç kimsenin kötülüğü açık ve net değildir.
Kıyaslanamaz bile, evet.
Yani bu Allah'tan burada vahiy ile gelip desteklenen bir peygamber var.
Evet.
Oradaki e, bir de bunun karşı tarafı var. Yani o sadece peygamberin şahsı değil, vahye de karşı. Allah'tan o e, gelen mesajın kendisinin de bizatihi düşmanı. Yani peygamber kadar doğruluğu açık, o, o kavim kadar yanlışlığı açık biri yokken peygamber, dikkat edin, bu kötülüğü en açık kavimle anlaşma imzalıyor ve Allah bunu onaylıyor. O anlaşmaya uyulmasını söylüyor. Buradan şunu çıkartacağız. Yani biz sonuçta peygamber değiliz. Bizim bazı kavimlerle, toplumlarla, şunlarla, bunlarla anlaşmazlıklarımız olabilir. Haklı da olabiliriz. Ama ne kadar haklı olursak olalım o dönemdeki peygamberin kadar haklı olacağımızı iddia edemeyiz. E, kısacası biz yani ben bu falancalar işte şöyle kötü adamlar, ben bunlarla hiçbir anlaşma imzalamıyorum, onlarla görüşmeye bile gerek yok. İşte bunlar falanca dinden, bunlar işte ateist, bunlar Marksist, bunlar bilmem ne mezhebinden. Ki işin kötüsü Müslümanların bir kısmı diğer Müslümanları tekfir ederek, onları kafir ilan ederek onlarla bile görüşme, konuşma olamayacağını, onların, onların yani insanların en şerleri olduğunu söylüyorlar.
Aynı dinin içerisinde olunmasına rağmen değil mi hocam?
Kur'an'ın ifadelerine bakarsak Müslümanın iletişime geçemeyeceği bir öteki yok. Peygamber o dönemdeki putperestle iletişime geçtiyse biz de bugün herkesle iletişime geçebiliriz. Herkesle anlaşma imzalayabiliriz.
Yeter ki belli kriterler, değil mi hocam?
Tabii.
Belli bir duruşu muhafaza ettikten sonra konuşmaktan yana hocam zaten bir insanın kendisine güvenen, dinine güvenen, Kur'an'a güvenen bir insanın konuşmaktan ya da tartışmaktan kaçabileceği bir şey olamaz diye düşünüyorum.
Tabii ki. Bu uluslararası ilişkiler açısından bu ayetleri anlamak, Kur'an bu ayetlerinden kastım Tövbe suresindeki o ayetleri anlamak, bu konuştuğumuz konuyu anlamak çok önemli. Çünkü Müslümanların karşısına kimi zaman işte ne bileyim Budist olan, kimi zaman ateist olan, kimi zaman Hristiyanlığı Katolik, kimi zaman Hristiyanlığı Ortodoks mezhebinden olan kavimler çıkıyor. Tarihte çıkmıştır ve çıkacaktır. Şimdi bunlarla bir anlaşma yapıp yapmayacağınız gibi bir durum var. Bazıları tırnak içinde gruplar, bunlar işte şöyleler, bunlar kafirler, ateistler, bunlarla anlaşma imzalanmaz, bunlarla konuşulmaz bile diyecektir.
Oturulmaz bile değil mi? Evet.
Ama bu Kur'an'ın metodu değil. Hayırlı bir şey için olacaksa görüşülemeyecek biri yoktur. Eğer peygamber o dönemdeki putperestle görüştüyse ben bununla görüşmemem lazım ifadesi doğru olamaz. Hak bir şeyse, mesela bir savaşı durdurmak içinse görüşmek iyi olur. Mesela bir çevre sorunu var diyelim. Şimdi dünyada bir çevre sorunu varsa bir Müslüman niye Budistle veya bir Hristiyanla, bir Yahudiyle görüşmeyecek? O çevre sorununu durdurmak için ortak bir şey yapabiliriz. Kur'an'da da işte çevrenin korunmasına işaret eden ayetler var. Ee, veyahut da ne bileyim belli yerde insanlar, insan ticareti yapılıyorsa, değil mi? Kur'an köleliğin kaldırılmasını bir hedef olarak ortaya koymuş. Akabe suresinde görüyoruz. Bu bir insanlığın karşısına hedef olarak konmuş. Şimdi bu ortak hedef için değil bir insan trafiği değil mi? Köleleri var dünyada köleleştirilmiş. Hala şu anda var. Yani bunların adı köle değil ama ticaret için köleleştiriyorlar. Veya bazı ülkelerde bazı insanları ne bileyim borcuna karşıt insanlar e, karşı tarafa veriyor. Yani adı köle değil ama yani aslında bir modern kölelik e, üretilmiş başka isimler altında.
Adeta köleleştirilmiş, evet.
Dünyada bunlar var. Şimdi başka ülkelerle bunların durdurulması için anlaşma imzalayacaksanız, Kur'an'ın koyduğu hedefe yaklaşıyorsunuz eğer ki böyle bir şey gerçekleştirirseniz. Niye böyle bir şeyden karşı taraf Budist, Yahudi, Hristiyan diye kaçasınız? Ha peki bunu kaçmayacağınızın delili de işte Kur'an'da var. Kur'an'ı ciddi okuyunca. Eğer ki bir buna itiraz ederse. Peygamberin yaptığı o eylemin örnekliğinde var. Görüyoruz.
Yani ve anlaşma imzaladık. Ne de olsa karşımızdakiler Müslüman değiller. Bunları bozalım veya bu hakka sahibiz de demiyorlar hocam. Ee, gerçekten ne güzel dinimiz var. Böyle anlattıkça insan huzur doluyor hocam. Gerçekten.
İşte Kur'an'daki hiçbir ifadenin boşa geçmediğini de görüyoruz burada.
Yani evet, görmüş oluyoruz.
Kur'an'da mesela bu olayların aktarılması da boşa değil. İşte günümüzde benzer durumlar, falancalarla anlaşma imzalama çıkınca nasıl Kur'an'daki o ayetlere atıf yapılabildiğini görüyoruz.
İşte Kur'an'ın dinamikliği ve kıyamete kadar da e, geçerliliğini koruyacak olması.
Tabii.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir sohbetti. Yeni şeyler öğrenmiş olduk. O zaman yarınki programda görüşmek üzere diyoruz. Selametle kalın efendim.
İnşallah.